Hepinize selam millet. Bugün Lumber Tycoon 2'deyiz ve sizlere End ağacı nasıl alınacak onu göstereceğiz. Nasıl bulabilirsiniz? Yanımda Eyüp var. Selamünaleyküm Eyüp. Allah, ne yaptın oğlum?
Aleykümselam.
Neyse, şimdi arkadaşlar yapmamız gereken End ağacına gideceğimiz için End baltamız varsa End baltayı alın. Çünkü End balta End ağacını kesebilen tek balta mı? Eyüp.
Tek balta.
Evet. Şimdi büyük arabayı alıyoruz arkadaşlar. Diğer arabaları ellemeyin. Direkt büyük arabayı alın.
Şimdi başta göz lazım.
Bu arada burada usta, bir dakika. Bu arada burada usta Eyüp arkadaşlar. Neyse. Şimdi buraya geliyoruz. Şuradaki abinin arkasına iki tane odun koymamız lazım. Eyüp Baba Piro gel yap.
İlk başta oradaki kapı açık olması lazım.
Tamam, açık zaten. Şimdi buradan arkadaşlar iki tane küçük odun keseceğiz.
Ondan sonra
Tamam.
bunu ikiye bölelim. Şimdi bunu böyle adamın kafasından geçirerek şöyle koyalım.
Koy artık. Tamam. Şimdi bunu koy kanka.
Koyayım. Yani o iki oduna deliği kapatacak şekilde.
Şuradan da göstereyim size ben. Evet, gördüğünüz gibi deliği kapattı şu an. Tamam, şimdi oldu. Tabii benim arabam.
Evet şimdi yapmamız
Sonra bir tane, bu arada bir tane göze ihtiyacımız var. Sonra da gözü alıyoruz.
bak şöyle Yaz Mert, sen arabaları şöyle hazır et. Köprü böyle aşağı indim ve ikimiz o arabaları koyacağız. Ondan sonra buradan zamanı arttıracağız. Yani arabaları koyacağız. Arabalar gittikten sonra kendimiz aşağı atacağız. Arabalarla atlamayacağız.
Evet.
Neyse şimdi gözü açın. Evet.
Gözü açmak lazım arkadaşlar. Evet. Gözü deliğe mi koyacaksın yoksa? Öyle bir...
Peki öyle bir şeydi. Bekle.
Aa, tamam. Gözü deliğe koyduk.
Şöyle bir şey. Ondan sonra bir dakika neydi? Evet. Şimdi öyle olması lazım. Bir dakika. Hemen de gel. Arabaları koy hemen hemen. Hemen. Hı. Arabaları götür hemen.
Şimdi arkadaşlar böyle geliyoruz.
Hı. Koy hemen. Ondan sonra yukarı çık yukarı çık. Hı.
Oh, çıkabildik.
Şimdi o arabalar orada kalsın. Evet, aşağı iniyor gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi o arabalar orada kalacak.
Şimdi aa, gözü kaybolmuş la. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan sohbet edin. Mesela köprü ne kadar süre aşağıda kalacak sorun. 4 dakika dedik.
Ben direkt şuradan göstereyim. Evet. 100, sen yaptın mı? Ben yapmayayım hiç.
Şimdi şöyle şöyle yapmamız lazım. Daha da fazla köprünün aşağıda kalması için süreyi arttırmalıyız.
Kaç kere yapacağız bunu?
Hemen buraya
Bir kere yapmak yeterli olacaktır.
al falan dedim ben. Şimdi ne kadar oldu? Köprü ne kadar süre aşağıda kalacak? 10 dakika, 10,5 dakika. İyi.
10,5 dakika falan yapın arkadaşlar siz bunu. Hoşça kal diyelim.
İyi.
10,5 dakika falan yapsanız size yeter yine. Şimdi biz de oradan aşağı atlayacağız değil mi Eyüp? Aynen öyle.
Şimdi buradan aşağı atladın mı?
Atladım şimdi.
Buradan daha
Atlayayım mı öyle?
başına düştü. Bekle bekle, sen atlama. Ben geliyorum arkadaşlar. Teknik hatadan yüzünden.
<laughs> Teknik hata yüzünden.
Hı hı.
Oğlum 10 dakikaya geçecek video, hadi.
Bu arada o arabayı çağırıp gitme.
Tamam. Neyse arkadaşlar, siz böyle yapacaksınız. Burada böyle bekleyeceksiniz. Şimdi Eyüp Baba Piro'yu bekliyoruz. Hızlı gelir zaten, kendisi kaplumbağa olmadığı için. Kaplumbağa değil çünkü.
Arabayı üstü attım.
Ya Allah seni ne yapmasın, arabayı niye üstü atıyorsun?
Neyse.
Neyse tamam, Eyüp Baba Piro geldi şimdi. Şimdi ne yapacağız Eyüp Baba Piro?
Yarım saat. Ve bir 8 dakika mı ne böyle bu bayağı sürer. Ondan sonra böyle birisi aşağı atlasın. Zamanı arttırsın tekrar. Hı. Bu arada bir burada bir tane kesiliyor yani. Umarım vardır. Yoksa kötü olur. Hı. Bir burada bir tane end ağacı var.
Tam oğlum ne yapıyorsun? Şimdi bir şey, arabaları buraya koyduk.
Gitme. Gel. Var mı? Görünmüyor biraz.
Şu an geldik sayılır arkadaşlar.
Hı.
End ağacı yoksa bile ben bu videoyu atacağım. Çünkü end ağacı sizin sorunuza kesilmediyse orada end ağacını göreceksiniz.
Şu an aşağı iniyoruz.
Evet, şu an aşağı inmemize kaç dakika var oğlum? Şimdi bu biz aşağı indikten sonra oğlum aşağı direkt atlasak olmuyor mu?
Aa, arabalar da geliyor atlayak. Ama işte karanlık ki o yüzden. Ay ışık ışık
Gece olduğu için mi karanlık acaba?
bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar buralara geliyoruz.
Şuralarda olması lazım diye biliyorum. Şimdi yok herhalde. Hı.
Ya arabalarımız da geliyor bu arada. Gelmek üzereler yani.
Abi şu an serverda vallahi server. Heh, geldiler, tamam.
İlerle.
Tamam, L'yi aç.
O, düşme düşme. Böyle ip gibi bir yol. Hayır. Araba takıldı, bekle.
<laughs>
Tamam, düzelttim. Çok yavaş.
Oy oğlum çok zor burası.
Yavaş git. Ha, hatırlıyorum.
Burayı böyle yapmamız lazım.
Biraz şey yapacağız.
Ne? Bundan böyle aşağı mı atlayacağız?
Bekle, dur dur dur.
Allah.
Yapma yapma.
Allah, ne yapacağız oğlum? Biz tam arabadan çıktık. Bayağı uzun sürecek arkadaşlar. Tamam. Hadi.
Hadi.
Allah, düşüyordum. Eyüp yapıyor, ne yapacağız?
Arabayı çevirmen lazım.
Hadi oğlum.
Ben gidiyorum. Geri git.
Nereye gidiyorsun?
Geri git.
Tamam, geri gideceğiz.
Ondan sonra sağa dön.
Bir dakika. Hayır oğlum. Beni bekle. Ben bilmiyorum yolları biliyorsun.
Burada bir boşluk var. Bu nereye gidiyordu?
Aman diyeyim, buradan düşmeyin arkadaşlar. Buradan düşerseniz GG yani, o kadar yol geldiniz, bir de baltanız gidecek. O yüzden buradan düşmemeye özen gösterin.
Tam deyince beni bir yere at.
Heh, sağ gördüm seni. Oğlum neredesin? Allah, düşüyordum. Neredesin? Ha, şu deliğe mi atlayacağız?
Hayır, atlama atlama.
Atladım.
İşte ondan sonra beni de bir yere attı. Hı.
Evet şimdi.
Arkadaşlar yani bu soru almışlar. İşte oralarda bir yerlerde en dağcı olması lazım. Biz böyle bir tekrar bakalım. Hı.
Evet, biz böyle arkadaşlar ben şimdi videoyu durduracağım arkadaşlar. Bir daha kaydı başlatacağım. Bu başka soruda bir daha geleceğiz. Eğer bulursak göstereceğiz size. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Arkadaşlar bakın, biz başka server'a değiştirdik ve geldik.
Kesin.
Gördüğünüz gibi end ağacı burada arkadaşlar. Biz sizin serverınızda kesilmediyse buradan alabilirsiniz. End ağacına gelmek ve end ağacını kesmek bu kadar kolay. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım sizlere yardımcı olabilmişizdir. Şimdilik biz kaçıyoruz. Yarınki videoda görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyoruz Eyüp'le birlikte. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.